Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi yine Payback oynuyoruz. Tabii ki de şuradan ilk önce bu sefer yarış oynayacağım. İnşallah şanslı gelir. Tracking Hell kesinlikle bilmiyorum bu arada. Şimdi buraya gireceğiz ve alttaki bütün. Oo, bu kötü. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim şimdi. Konuşamadım, pardon. Şimdi buradan aradan geçin isterseniz ama zor oluyor. Şimdi şöyle bir vurdum sana. Tamam. İyi. Dengelerini bozdu şimdi. Bir daha vurdum. Tamam. Sen artık oradasın. Ama ben de orada kaldım. Niye öyle oldu? Evet. Taktik vereceğim bu değildi tabii ki de vereceğim taktik. Şimdi bunların hepsi bot arkadaşlar. Ben şu an tabii ki de botlara karşı oynuyorum. Çünkü internetim kapalı. Sizin için kapatıyorum bu arada, reklam çıkmasın diye. Video kalitemiz düşmesin. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Beğenin. Beğenmek o kadar benim için önemli değil ama abone olun lütfen. 200 abone olmaya çalışıyorum. Ne kadar da fazla değil mi? Arkadaşlar bu kadar video atıyoruz. Birisi bile abone olmuyor, beğenmiyor. Bir tane kızın biri geliyor. İki tane laf ediyor. Oh, direkt 200 aboneye alıyor valla, nasıl oluyorsa. Evet arkadaşlar, şimdi vereceğim taktik böyle arkadaşlar. Tabii ki de beni ezmeyenler için. Şöyle buradan geldik. Bu arabayı alıyoruz. Artık bu arabayı da göstereyim. Çünkü bu araba daha hızlı gördüğünüz gibi. Ve bu arabayla birinci olmanız daha kolay. Hatta daha imkanlı. Birinci olacağız. Bunlar da böyle arkadaşlar. Ama daha doğrusu bir kere daha yarış tam şöyle. Çok az yani. Evet, şöyle bitiyor. Adamlar daha oradaydı. Biz buradayız arkadaşlar zaten. Şuradan ve bitti. Gördüğünüz gibi birinci olduk arkadaşlar. Şimdi yine bir alttakine gireceğim arkadaşlar. Ben girip geliyorum. Şimdi boşa. Evet arkadaşlar, girdim ve gerçek bir yarışmış. Yarış alanında burada yarışıyoruz. Bu yarış gerçekten 16 kişilik olduğunu hiç sanmıyorum ama 16 yazıyor yani. Nereden bileyim? Arkadaşlar abi nasıl 16 bu arada? 16'dan şu an kaçıncıyım? 5.yim. Dönmüyor ki. Dönmedi, herkes düştü galiba. Yok.
15. 15 galiba. Yok 14. İyi. Yine 14. Sonuncu değil. Ha, şuradan. Drift. Evet arkadaşlar. Bunlardı. Eskiden bunlar gerçekten savaşta da yarışta değil sadece savaşta da bulunabiliyordu. Ama şimdi hiç bulamadım. Çok aradım bu arada ben. Videoyu durdurup önceki bölümlerde ve bulamadım. Ha, bu arada önceki bölümlerde diyorum da şimdi ben farklı sırayla da yükleyebilirim. O yüzden pardon ya, kusura bakmayın. Abi oha, ikisinin yan nasıl yan yana ya? Tamam. Tamam. Kaçıncıyız? Bak sıkma sıkma. Dodge. Dodge kadın. Dodge kadın. Tamam iyiyiz. İyiyiz arkadaşlar. Ha, bu arada el bombası arabayla nasıl atacağız ki? Ben hiç atmadım yani. Yavaş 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 ama ya. Evet şu an tek araba bizde oldu. Araba. Bu arada bu yarış arabaları cidden çok hızlı. Bitiyor, bitiyor. Kaçıncı? Vallahi üçüncü bitirdim arkadaşlar. Tek yıldız aldık ama yine de iyi bence. 4 dakika oldu. Ben bir tane daha mı girsem yoksa kule savaşları mı? Şimdi kule savaşlarına gireceğim arkadaşlar. Ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar, kule savaşları ben öyle diyorum. All Your Base oyundaki adıyla girdim. Şimdi arkadaşlar. Bizimkiler para almıyor, ben alayım. Şimdi şuradaki bombayı alıp yine hep yaptığımı mı yapsam? Vallahi arkadaşlar hep yaptığımı yapacağım ya. Şimdi bir kere alışınca vazgeçemem. Şimdi bizimkiler kalkıyor. Dur abi. Ortalık kızışırsa. Bakın. Kızıştı. Ve tamam. Görüşürüz. Benim işim bitti. Hepsini şimdi buraya götüreceğim. Çok önemli. Gelin beyler. Tamam. Arkadaşlar son anda otobüse bindim. Binmezse kaybettim. Tamam. Sorun değil. Ateş, ateş. Neden gidiyor? Ateş silahımla dursam yok. Oğlum 325 olmuş ki ateş. Şimdi arkadaşlar bizim depo şurası. Depo ne alaka orası? Burası işte ya. Allah'ım ben de bu başka bir dünyada yaşıyorum.
Şimdi güzel bir araç. Araç vermek. Bak. Sağlamlık önemli. Şimdi şuradan bulacağım. Dur lan. Acaba bunu bıçaklasam nasıl bıçaklayayım? Şimdi buradan şimdi gidiyorum. Bunu niye? Ne? Kaybettik. Arkadaşlar ben daha hiçbir şey yapmadım ki. Benimki de işte bu kadar kötü oynuyor. O zaman ben tekrar oynuyorum. Restart. Tamam. Bu sel ben direkt rush atacağım. Bilmiyorum. Bakın bizimkiler. Bizimkiler bir de burayı korumuyor. Şimdi buradan evet arkadaşlar burayı da al al al. Tamam. Burası da bizim. Tamam. Helikopterle. Tamam. Şimdi burası bizim mi? Ama ben tek başıma oynuyorum ki arkadaşlar. Bizimkilere bakın. Direkt kaybetmişler. Aslında iş güçleri yok. Herkes hasar gördü. Ben dahil. İyi ki normal silahlarım var. 90. Tamam. Ben sadece orada bekleyeceğim. 92. 93. Yukarıda sağ üstte yazıyor arkadaşlar. 95. Tamam. 97. Oğlum beklesene, ne gidiyorsun? Valla bazı insanlar da böyle. 3 yıldız cepte. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit. Çok iyi. Şimdi son bir yarış daha oynayıp videoyu bitireceğim. Ben direkt şuradan. Bu herhalde. Evet bu. Şuradan. Tamam. Evet arkadaşlar bunu birinci bitiremem. Çok zor bir yarış cidden. Ben başladım ki. Lan. Herkes önce başladı. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Abi ne yapıyorsunuz oğlum lan? Sürü. Ben hiç gitmiyorum ha şu an kendime.
Sürü gibi geliyorlar. Bu arada mavi renk de güzel yakışmış bu arabaya. Normalde beyazını veriyorlardı savaş oyununda. Değişiyor ki arkadaşlar. Abi kahverengi ne yani, bok muyuz lan biz? Şimdi beyazı geçtim. Tamam. Beyazı geçtim. Kanka geçildin işte. Boşuna uğraşmayacaksınız. Tamam. Attım el bombası. Ama boşa gitti tabii ki de. Ne kadar da sevinçli söylüyorum değil mi? Tamam. Şimdi havadayken atacağım arkadaşlar el bombası. Adamları azıcık azıcık daha ileri gitseydi çarpabilirdi bu arada. Dokuzuncuyuz. Oğlum sen kendine iyi mi diyorsun cidden? Çünkü burada ben dururken ben bak direkt çok rahat ikinciyiz. Çok rahat. Hatta az birinciyiz. Değiliz. Arkadaşlar şu an dördüncüyüz. Hatta altıya bile düşebiliriz. Çünkü çok yavaş doğduk. Oyun bir de bana değil be. Tamam, bitti. Ve birinciyiz. Yemin billah birinciyiz arkadaşlar. Birinci. Bu yarışa başlarken birinci olamayız dedim ve şu an kaçıncıyız lan biz? Ve yine aynı ekranda videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ceren'im.